Parka gidiyoruz biz. Erdem'in akülü arabasıyla parka gidiyoruz. Erdem'in arabasının üstüne bütün küçük arabalarını koyduk. Onları da parka götürüyoruz. Hep beraber gidiyoruz. Erdem, nereye gidiyorsun sen? Parka geldik biz. Yaşasın. Bakar mısınız? Çok büyük bir park. Çok güzel. Oraya mı oturtacaksın ayıcığını? Wow, döndürüyoruz. Evet. Hadi arabalarını parka götürelim, kaydıralım, tamam mı? Götürelim mi? Hadi gel kaydıraktan kaydıralım arabalarını. Koş. Arabalarını kaydıraktan kaydıracağız şimdi biz. Hangisinden kaydıralım Erdem? Erdem uçak gidiyor Erdem bak. Kocaman uçak gidiyor. Çok büyük. Sen ne yapıyorsun? Ayıcığını kaydırıyor Erdem. Hadi şimdi arabalarını kaydıracağız. Arabalarını kaydıraktan kaydıracağız. Hangisinden kaydıralım? Nereden kaydıralım? Arabalarımız da burada. Ay, bak arabalar kaydırağın yanına geldi. Kaymak istiyor, gel. Hadi kaydıralım. Sen nereye gittin? Onlara mı bineceksin? Ayıcığını mı bindireceksin? Bindir. Ayıcığımız biniyor. Gel. Hadi arabalarını kaydıralım. Erdem senin yanına geliyor arabalar. Bak kaymak istiyormuş arabalar. Hadi kaydıralım. Hangisinden kaydıralım? Hangi kaydıraktan kaysın? Gel bak şuradaki küçük kaydıraklardan kaydıralım. Erdem bak çok güzel. Wow, burada bir sürü kaydırak var. Şu da kocaman çok büyük. Erdem bak. Şu kaydırağa bak çok büyük Erdem. Şuradaki çok büyük. Gel. Ondan mı kaydıralım? Ama oraya çıkamayız. O çok büyük bizim için. Şu küçüklerden kaydıralım. Olur mu? Nereye gittin sen? Geminin içine girmiş Erdem. Burada gemi var bir tane değil mi oğlum? Wow, çok güzel. Oradan mı çıkıyorsun? Gel hadi kaydıralım bunları. Çık kaydırağa.
Onu kaydıralım mı? Hı? Oradan mı? Ama oradan kaymaz ki. Oradan kaymaz ki. Kaymaz oradan. Yukarıdan koymamız gerekiyor. Oraya da çıkamayız biz. Çünkü bu çok büyük bir kaydırak. Oradan mı geçiyorsun? <laughs> Geminin içine girdik. Erdem kaydırağa gidiyor. Kaydıraktan kayacak şimdi. Dikkatli ol anneciğim. Dikkatli ol, tamam mı? Hadi kay. Gel, oradan mı kayacaksın? Oradan mı kayacaksın? Kaydır Erdem. Erdem ayıcık, aa, düştü. Yakala. Bir daha kaydır. Kaydır. Buradan mı? Oley! Ay ay ay, düşecek dayıcığımız. Tekrar kaydıracak mısın? Kaydıralım mı tekrar? Gel sen de kay. Neredesin sen? Bak bana. Erdem pencereden bak bana. Hu hu, bye bye. Bye bye. Hadi gel bye bye yap.
Hayır.
Bye bye de. Bye bye de Erdem. Neredesin? Pencereden bak Erdem. Hu hu. Gel öbür parka gidelim hadi gel. Hadi Erdem. Erdem. Gel. Hadi bay bay yap bakayım. Bay bay. Hadi bay bay yap.